Günaydın. Bugün görevimiz Kaputaş plajı. Hazır mısın? <laughs> Sen hiç hazır değilsin zaten. Zorla yataktan kalkıyorsun.
Ulan ben tatil yapmaya geldim ya. Gezmeye mi geldim buraya ya?
E, gezmeye geldik tabii ya. Neye geldik? Allah'ım ya Rabbim ya. Burası iyi güzel hoş ama yolları biraz boktan. Gerçi köy olduğu için herhalde.
Sen mi söylüyorsun bunu?
<laughs> Niye?
Sağ tarafta oturan kişi.
Güven. Nasıl cinnet geçirdiğini sen kendin anlat.
Anlatmayacağım.
Söyle söyle. Hadi söyle de herkes bilsin.
Hayır, kimse bilmez. Herkes gelsin yaşasın.
Güven burada cinnet geçiriyor. Bu yolların düzgün hali. Eve çıkan patika yol mu derler, ne derler artık ona. O patika böyle koca koca çakıllar dolu. Arabanın inmesi çıkması biraz zor oluyor. Güven de cinnet geçiriyor normal <laughs> olarak. Ama olsun, ev çok güzel.
Ömrü hayatı boyunca benzinde kullanmadığım arabayı benzinde kullanmak zorunda kalıyorum.
Hmm.
Çünkü virajı o kadar sık ki.
Neden bu kadar virajlı onu ben de anlayamadım.
Dağ tepe bayır çıktığımız için.
Ya dağ tepe bayır eyvallah da yani bu kadar mı viraj olur ya, her yer viraj. iki santimde bir viraj var. Bugün aslında biz sekizde kalkacaktık. Ama kaçta kalktık? Ben dokuz buçukta kalktım. Seni de kaldırmaya çalıştım ama kalkmadım.
sekizde kalkmayacaktık hayatım. yedide kalkıp sekizde çıkmayacak.
Ben sekizde çıktım.
Sen uyanamadığın için.
<laughs> Neyse geçe kaldık işte dokuz.
Gece kalktı değil. Sabahleyin alarm çaldı.
Hı.
Sen dedin ki boş ver ben kalkmıyorum diyerek yere yattım.
Yalan söylüyorum.
Allah Kur'an'ı nimet çarpsın bak.
<laughs> Yalan söylüyorum. Boş ver ben kalkmıyorum demedim.
Sabah saat beşte yattığın için hayatım yedide kalkmak zorunda geldi. Zorunda gitti.
Neyse yedide kalkmak zor geldi. Kalkamadım. Biraz daha geçe kaldık. Şu an saat on bire doğru ilerliyor. Evde normalde kahvaltı yapacaktık ama Güven bizim için böyle ekmekler hazırladı. Yolda giderken bunları yiyoruz şimdi. Şuna bakın. Kendisine kocaman ekmek yapmış, bana bu kadar yapmış. Bunu layık görüyor. <laughs> Neyse yeter bu ya kahvaltı için. Görüşürüz. Şu güzelliğe bak be. Harika. Dedim Güven. Hı?
En az benim kadar güzel. Evet.
<laughs> Ya, megaloman.
Bayağı güzel. Bu yollar böyle çok virajlı, çok böyle sıkıntılı, gıcık yollar ama şu manzarayı da görmeye değiyor yani. Evet, geldik ama şimdi şu yolun kenarının arabasına bakın yani. Ta nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Böyle. <laughs> Acaba kaç kilometre gidiyordur bu şekilde? İnsanlar bayağı böyle yolun kenarına park ediyor arabayı yani. Saçma bir şekilde. Normalde galiba park yasak burada. Şu çarpı park yasak anlamına gelmiyor mu?
Burası viraj yok. Burası viraj bölümü olduğu için park yasak.
Kaputaş plajı. Ortalık yıkılıyor. Nasıl burada yer bulacağız hiç bilmiyorum.
İn istiyorsan şurada video çek, geri dön. Şey Patara'ya.
<laughs>
Şey Kaputaş plajını çekmiş olursun.
Güven'in fikri de şöyle diyor ki hadi insanları kandıralım diyor. Sen şu şeyi çek diyor aşağıyı. Kaputaş'a geldik diye. Buradan dönelim Patara'ya gidelim diyor.
Kandıralım demedim ki.
Kandıralım dedin. <laughs> Hayır, insanları kandıramayız.
Gideceğiz yani.
Yani yer bulursak gireriz, bulamazsak döneceğiz artık. Ne yapalım yani? Ama bir dünya yol geldik hala araba, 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 araba.
Şu an yedi yüz metre oldu.
Bitmiyor yani arabalar. Daha devam ediyor yani şuradan ileriye. Şu arada bir şansımız olabilir mi diye düşündüm ama olmadı. İnsanlar zaten altlı üstlü bir sürü araba park etmiş. Bir de bu arabalar güneşin nalında <laughs> yanmaz mı ya böyle? Ha, şurada bir yer var.
Hemen burası.
Nasıl döneceğiz? Şurası da olabilir. Düşer mi arabanın götü? <laughs> Düşerse problem olur mu? Şuraya girmeyi planlıyoruz. Şu kısma.
Son değil ya, ileri, ileridekilere gir.
Öyle mi? İyi.
İleridekiler daha iyi.
Fark etmez. Ben de orayı daha çok beğendim. Hani burada boşluk bulmuşken girmek iyi olur gibi gelmişti bana. Gerçi orası da dolmadı zaten. Şu an boş herhalde. Umarım araba oraya sığar. Çünkü Kartal biraz uzun bir araç olduğu için bir yerlere girip çıkması biraz zor oluyor.
Sığar mı dersin? Sığar ya. Sen, sen buraya sokarsın. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Kartalımızı yerleştirdik yerine. Şimdi yallah plaja. Güven suyu güzelce yükledik. Yüklerini aldı. Ben de sadece popomu taşıyorum. Harika. En sevdiğim yolculuk biçimi popomu taşımak.
Hanımefendiye bak. Çantayı bana verdi, havluları bana verdi, şemsiyeyi bana verdi, yiyecekleri bana verdi. Sadece götünü aldı gidiyor.
Ne olur yani taşısan. Ha, bir kere de sen taşı.
Oğlum zaten seni getirmişim buraya tatil yap diye, bir de senin eşyalarını taşıyorum ya.
Tamam tamam, sen de şey yapıyordun. Şimdi Güven ne yapıyor biliyor musun? Evdeyken, yani biz Gebze'deyken markete gidiyoruz mesela. Bir şeyler alıyoruz. <laughs> Diyor ki bana, sen diyor bunları birer birer yukarı çıkar, ben arabanın başında durayım da arabayı çalmasınlar. <laughs> Bütün her şeyi bana taşıtıyor. O yüzden sen bunu hak ettin.
Bütün her şeyi dedi de jelibon tarzı şeyleri, hafif şeyleri ona taşıtıyorum. En son kalan bütün ağırları tek başıma yüklenip götürüyorum.
Yalan. Yalan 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 <laughs> tahmanlar yaptı. E nereden ineceğiz? Daha var mı?
Karşıya geçelim.
İçelim.
Gördüğünüz gibi arabalar durmuyordu.
Dikkat et.
Buradaki araba kıyametinin sahibi olan kişiler.
İnşallah boş yer buluruz Güven Yılmaz. Evet dostlar, Kaputaş'tayız. Nihayet içerideyiz. Biz biraz yüzdük. Su çok güzel. Ama aniden derinleşiyor. Öyle bir garip bir yönü var. Bir de e, denizin yüzeyi böyle şey kül gibi siyah siyah bir şeylerle kaplı. Bayağı şu ilerideki insanların yanına kadar gittim geldim. Denizin yüzeyi hala onunla kaplıydı. Ama su çok güzel. Bu arada e, Kaputaş'a dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasak. Onu da belirtmek istedim. Biz almıştık bir şeyler. Kapıda yazıyı görünce içeri sokmadık. Hani belki plaj çantasının içinde falan sokabilirsiniz ama gerek yok ya. Ne bileyim.
Gerek var. Gençler çantanın içinde içerisinde sokmayın.
Neden?
Tek ürün ol, yani tek yer olduğu için fiyatlar hani biraz pahalı.
Hmm. Fiyat konusunda biraz sıkıntı yaşamış anlaşılan. O zaman siz şey yapın, sinemaya sokar gibi çantanızın içinde sokun her şeyi. Şey yok ya, öyle çanta kontrolü falan öyle bir şey yok. O yüzden rahatça sokulabilir yani, sıkıntı olmaz. Kola aldık. Kola içiyoruz. Bakın benim çilekeş karımın haline bak. Oturdum buraya çileler çekiyorum.
Kaputaş'tan çıkış yapıyoruz. Eşim beni buraya zorla getirdi.
Merhaba, ben Çilekeş Büşra. <laughs>
Beni buraya zorla getirdi. Kendisi öldü.
Dönüşünün böyle olacağını istemedim.
Su çok güzel. Yangından kalan duman, şey odun kömürleri şeklinde olmuş artık. Bütün sahili kaplamış.
Dostlar çıktık şimdi Kaputaş'tan. Ay gebere gebere çıktık yani. İnişi fena değil de çıkışı çok zor ya. Çok nefes nefese kaldım ben. Neyse ki tam çıkışında böyle bir çeşme gibi bir şey var. Şöyle ayaklarımızı, elimizi, yüzümüzü falan yıkayabildik. Güven su bu halde. <laughs> Havluyu koltuk altlarına geçirdi. Sabırsız biri, değil mi?
Evet.
Bırt diye geçmek istedi öne ama bu tehlikeli bir şey. Çünkü burası çok virajlı bir yol. Önüne bir araba çıkabilirdi.
Sanki beş, sanki beş yüzde gidiyormuş gibi. Alt tarafı benden on kilometre fazla hızla gidiyor.
Değil mi yani? Saçma sapan böyle hareketlere gerek yok trafikte. Hem de böyle çok virajlı yollarda. Neyse, Kaputaş nasıldı ben çok beğendim. Ama şeydi, denizden çıkar çıkmaz böyle koy olduğu için, iki tarafında böyle dağlar olduğu için aşırı terliyorsunuz. Bir de öğlen sıcağına biz denk geldik tabii. Bizim buraya gelişimiz on bir buçuk on iki gibi geldik. Tam böyle güneşin alında denize girdik ama yine de çok güzeldi. Demiştim zaten, denizin üzerine böyle kül gibi bir şey kaplamış. Öyle dokunup böyle kömür gibi bir şeylerdi.
Ya odunlar, yanan ağaçlar kömür olmuş artık.
Onlar mı gelmiş bilmiyorum.
Onların uçuşanları hepsi buraları kaplamış. Yerlileri vardı bizle beraber denize giren. Bizden öncesinde, daha önceki günlerde daha kötüymüş burası. Hani kenarlar daha fazla böyle iz kaplıymış. Şimdi bir nebze daha temizmiş. Hani yanlarında yani ettikleri muhabbetten anladığım kadarıyla buralar komple simsiyahmış.
Bir de şey gördüm ben. Bir aile vardı. Onlar İzmir'den buraya gelmişler. Onlar da şey diyor, bu kadar temiz deniz bulmak çok zor diyordu. Yani İzmir'in denizi daha fena durumdaymış şu anda. Burası gene fena değil.
Yani temiz diyebiliriz üzerindekiler hariç. Yine de çok güzeldi. Şimdilik bu kadar. Şimdi evimize geldik. Ee, biraz alışveriş yaptık. Yarın kuzenim gelecek eşiyle beraber. Bir gün burada kalacaklar beraber biraz eğlence. Barbekü yapmayı düşünüyoruz. Onun için birkaç bir şey aldık. Ee, şimdi biraz güneşleneceğim. Çünkü buraya geleli yaklaşık beş gün mü oldu? beş ya da altı gün oldu herhalde. Neyse. Daha hiç yanamadım. <laughs> Hala e, karpel beyaz peynir gibiyim. Biraz yanmam gerekiyor. Vücudumu biraz yakacağım şimdi. Ondan sonracığıma biraz havuz keyfi. Ondan sonra akşamleyin de bu evin sahibi olan e, Hasan abinin restoranına gideceğiz. Bodamya Tepe Restoran'a. Bu şekilde videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşürüz.
Evet, karşınızda benim kalbimin başkomutanı, dünyanın en güzel insanı Büşra Keskin Yılmaz.
Yay! <laughs> Anahtarı da alayım mı? Size akşamki lookumu göstermek istedim.
Bugün nereye gidiyoruz?
An- anacığım aldı bu elbiseyi bana. Bir kilitleyelim mi? Kapımızı da kilitledik. Hadi. Şimdi o dediğim Bodamya Tepe Restorant'a gidiyoruz. Bu evin sahibinin restoranına. Güven Yılmaz'la date'imiz var. Elini ver. Güzel olmuş muyum Güven Yılmaz?
Her zaman olduğun gibi çok güzelsin.
<laughs> Lan ya. Nasıl yağlıyorum bağlıyorum ama. Gerçekten mi güzel olmuşum, şakacıktan mı?
Hayalden.
<laughs> Köpek. <laughs> Hadi yürü. Eyvah. Takır tukur köy yolu. Şu yolları saymazsak çok güzel bir yer ya. Gerçekten. Evin çok yakınında restoran. Buradan beş dakika kadar aşağıya indiğimiz zaman restorana varacağız. Camların da leş gibi Güven Yılmaz. İnsan bir şunları temizler. O kadar giyinmişim, süslenmişim, insan arabasını temizler ya.
Vallahi ben kendim için temizlemiyorum. Senin için mi araba temizleyeceğim?
Neyse ama hadi sen de iyisin, iyi. <laughs> Edis gibisin.
Ben Enis gibi olamam.
<laughs> O senin gibi olur.
Enis benim gibi olsun.
İyisin, iyi. Hadi.
O omzuma bir kere daha vurursan hayatım.
Bugün yandı Güven. <laughs> O yüzden omzuna dokunulmasından hiç hoşlanmıyor.
Hadi restoranda görüşürüz. Evet, şimdi restorana geldik. Güven kendisine kiremitte kaşarlı köfte söyledi. Ben alabalık söyledim. Açık. Ee, alabalık tava. Yanında pilav getirdiler böyle. İlginç. Böyle bir sunum. Değişik. Salatamız gelmedi, içeceklerimiz gelmedi. Onları bekliyoruz şimdi. Evet, videomuz burada <laughs> sona eriyor. Kendini mi affettirmeye çalışıyorsun?
Hayır.
<laughs> Date'imizde maç izlediği için kendini biraz affettirmeye çalışıyor.
Hayır.
Hala pişmiş kelle gibi sırıtmaya <laughs> devam ediyor.
Şampiyon Beşiktaş.
Neyse, yendi ama sonuç olarak.
Beşiktaş vazgeçilmezdir.
Yendi mi?
Tabii ki de.
Yendi. Tamam.
Beşiktaş vazgeçilmezdir. Beşiktaş her şeydir.
Tamam. Yendi işte. Neyse. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.